5 tane ineğin, kızıl ineğin kesilmesini istediklerini de biliyoruz.
كل من يذبح قربانا
Hatta ödül bile koydular.
وهذه على طريق
Mescid-i Aksa'mızı kutsallığını kirletmek istiyorlar.
قدسية المسجد الأقصى، لعلهم يصلوا إلى حلم هدم بناء المسجد الأقصى.
Çünkü kontrol etmek istiyorlar. Bu onların eski bir rüyası.
Because we don't have the red heifer. Once we have the red heifer, we'll be completely pure and we'll be able to rebuild the temple.
Bu fotoğraf karesi de yine bugün dolaşıma sokuldu. Burada eksik bir yer var. O da Mescid-i Aksa ve buraya 3. tapınak yapacakları tapınağı da yerleştirmişler.
Evet, nerelere geldik gördünüz değil mi? Şu konuşmayı ben 4 sene önce yaptığımda, anlattığımda komplo teorisyeni olmakla itham edildim. Haniye bu şekilde konuştu diye benim ve benim gibi daha birçok tarihçinin haklı çıkması, günü gününe her şeyi tutturması iyi bir şey değil. Çünkü yolun sonuna geldik demektir. Bu onu gösteriyor. Şimdi size ilk kez buradan bir şey açıklayayım. Bunu da herkes bir tarafa not etsin. Etrafıma şöyle bakıyorum. Gerek eğlence sektörleri, gerek kafeteryalar, gerekse gençler, yaşlılar hiç fark etmez. Sokakta bütün mekanlar ağzına kadar hınca hınç dolu. Trafik ağzına kadar dolu. Arabalar resmen üst üste. Araba peşinde koşanlar, mal mülk peşinde koşanlar hırslarından bir saniye bile geri adım atmıyor. Hani Allahü Teala diyor ya, dünya malına fazla tamah etmeyin, ahiretinizi düşünün, oraya çalışın, kendinize yeteceği kadarla yetinin şeklinde birçok ayet mevcut değil mi? Ben bu mal mülk hırsına bir türlü anlam veremiyorum. Özellikle Türk milletinde böyle bir hırs asla olmaması gerekiyor. Neticede Müslüman değil miyiz? Ama kafamızı çeviriyoruz ve bakıyoruz. Tam tersi, Hristiyan'da mal hırsı yok. Hristiyan Gazze'yi savunabilmek için sokaklara çıkıyor. Hatta binlercesi dinini bile değiştirdi. Ve halen de değiştirmeye devam ediyor. Müslümanlığa geçiyor. Ama bize bakıyoruz tam tersi. Şimdi Allah bir felaket vermeyecek mi? Allah bir ders vermeyecek mi? Neticede azan toplumlara her zaman bir ceza veririm demiyor mu? Uyarmıyor mu? Mazlumu gözetin, yetimi gözetin, olmayanlara dağıtın demiyor mu? Adam bir kira yüzünden kiracısıyla boğuşma boyutuna kadar gelebiliyor. Bu felaket kapılarını açan biz değil miyiz? İsrail'in Gazze'de yaptıklarını, bugün olacakları yıllar önce anlatmaya başladığımızda kendimize çeki düzen verelim, Biz ilk önce toparlanalım dememiş miydik? Devlet elbette kendini plan dahilinde savunma sanayini geliştirdi. Ordusunu profesyonelleştirdi. Plan üstüne plan kurdu. Milli istihbaratını daha da büyüttü. Kabiliyetlerini arttırdı. Say say bitmez. Yani devlet kendi tedbirlerini aldı. Ama biz aldık mı? İşte az evvel dedim ya, bu felaketlerin kapısını açan biz değil miyiz? Üzerimize bir felaket geliyor. Bakın kimse hafife almasın. Öyle böyle bir felaket değil. Karşınızda gözü dönmüş bir yapı var. Bu yapı bütün dünya insanlığıyla hesaplaşacak. Sadece bizimle değil. Ve bu adamların arkasında onlarca devlet var. Devlet yetkilileri var. Başkanlar, cumhurbaşkanları var. O kadar sakat bir coğrafyada yaşıyoruz ki ilk hedef Türkiye olacak diye defalarca anlattık. Farkındaysanız 7 Ekim'den sonraki gelişen sürece baktığımızda en son size anlattığımız o malum devlet ile İran arasında sahnelenen oyunun boyutunun nereye varacağıydı. Bundan karlı çıkan ve öne açılan doğal olarak o malum devlet oldu. Ve Avrupa'da, Amerika'daki ayaklanan Hristiyan halkları yüzünden o malum devlete durdurulan yardım ve ödemelerin uzun zamandır gönderilmediğini biliniyor. Çünkü millet ayaklanmış, yakından takip ediyor. Bizim gibi eğlence ve onun bunun peşinde koşmuyor. Mal mülk hırsıyla yoğrulan adamlar olmadıkları için devletin bütçesinden tutun nereye ne ödeme yapmış oturup meclisin kapısında bekliyor. Böyle adamlar bunlar. Doğal olarak İran olayı sahnelendikten sonra hemen Biden açıklama yapıyor. Gördünüz mü? Bakın bu şekilde saldırıldı. Artık yardım etmemiz lazım diyerek Ukrayna ve o malum devlete olmak üzere toplamda 86 milyar dolarlık bütçeyi apar topar gece yarısı meclislerinden onaylayıp yine o malum devlete ve Ukrayna'ya gönderme kararı alınıyor. Burada tabii ki pastanın en büyük kısmı o malum devletin olacak. Aynı zamanda silah, mühimmat, bomba, füze, aklınıza ne geliyorsa. Peki bunu niye yaptılar? İşte Haniye'nin çocuklarının ve torunlarının şehit edilmesi de buna bağlıydı. Neye bağlıydı? Önümüzdeki yaşayacağımız savaşın fitilinin tamamen ateşleneceği olaydan bahsediyoruz. O olayda Mescid-i Aksa'dır. Haniye'nin çocukları şehit edildikten sonra İran olayı başlıyor ve hemen bitiyor. Yardım paketi onaylanıyor, aktarılmaya başlanıyor ve bu bir hazırlık. Bu hazırlık da şudur. Bildiğiniz gibi 5 tane kızıl düve olayı var. Onların inanç şekline göre bu kızıl düvelerin Zeytin Dağı'nda kurban edilmesinden sonra Mescid-i Aksa'nın avlusu yıkanacakmış. Akabinde tamamen Mescid-i Aksa'yı yıkacaklar ve Süleyman Mabedi'ni oraya inşa edecekler. Videomun başında dinlediğiniz kişi daha bir sene önceye kadar Kanada basınına açıklama yapan bir haham. Açık açık bugünleri anlatarak bir tek o eksik kaldı. Onu da tamamladığımızda iş bitmiş olacak diyor. Ve bugüne geldiğimizde süreç bu kadar hızlanmışken, hatta kurban edilme olayının Nisan ayı içinde yapılması planlandığı söylenirken Haniye apar topar Türkiye'ye geliyor ve 2,5 saat boyunca Sayın Cumhurbaşkanı ile bir görüşme yapıyor. Ve ne konuşulduğunu elbette hiçbir zaman bilemeyeceğiz. Bunlar devlet sırrı ama ne konuşulduğunu tahmin etmek de çok da zor değil. Neye göre zor değil? İşte Haniye'nin Sayın Erdoğan'la görüştükten sonra verdiği röportajda kullandığı cümleler.
Ve kurbanlar kesmek istiyorlar.
هذه الحكومة الإسرائيلية برئاسة نتنياهو جعلت على رأس أولوياتها هي حسم معركة القدس، وبالتالي تغيير المعالم الإسلامية والتراثية والفكرية والتاريخية في القدس وفي المسجد الأقصى المبارك.
Bu kurbanları kestikten sonra kontrol etmek istiyorlar Mescid-i Aksa'yı. Netanyahu hükümetinin ilk isteklerinden biri Kudüs'ün tamamına kontrol etmek ve Kudüs'ün tarihi, dini ve
ونحن في هذه الأيام نتابع التصريحات الإسرائيلية ومن وزراء الحكومة الإسرائيلية ومن حاخامات ومرجعيات دينية في المجتمع الإسرائيلي تدعو إلى ذبح القرابين البقرات الخمس في عيد الفصح في داخل المسجد الأقصى، وهم أيضا حددوا جوائز لكل من يذبح قربانا في داخل المسجد الأقصى المبارك، وهذه على طريق تدنيس وتلويث قدسية المسجد الأقصى، لعلهم يصلوا إلى فكرة وإلى حلم هدم بناء المسجد الأقصى وبناء الهيكل المسجد.
İslami özellikleri ve Hristiyan özellikleri olan bütün özellikleri ortadan kaldırmak. Biz İsraillerin konuştuklarını, bakanların söylediklerini, sorumluların, hahamların, mercilerin bütün konuşmalarını biz dinliyoruz. 5 tane Pesah bayramında 5 tane ineğin, kızıl ineğin kesilmesini istediklerini de biliyoruz. Hatta ödül bile koydular. Mescid-i Aksa'mızı kutsallığını kirletmek istiyorlar. Çünkü kontrol etmek istiyorlar. Bu onların eski bir rüyası ama asla gerçekleştirmeyecek.
لذلك أنا أدعو شعبنا
Duydunuz değil mi? Demek ki artık durum o kadar kritik ki fitil her an ateşlenebilir. Haniye'nin buraya gelmesi bize göre tamamen bu konuyla bağlı. Çünkü kulislerde konuşulanlara göre Sayın Erdoğan ile Mescid-i Aksa'nın yıkılma planları uzun uzun konuşulmuş. Ve o malum yapı Mescid-i Aksa'yı yıkmaya kalkarsa, ki kalkacak, Allah korusun belki de yıkacak, orasını bilmiyoruz. O dakikada başlamak kaydıyla çevrede ne kadar Müslüman, gerçek Müslüman varsa ayağa kalkacak. Akabinde devletler birbirine girmeye başlayacak ve bunun için de Türkiye'de olacak. Muhtemeldir ki Haniye bu konuda Türkiye'den yardım istedi. Çünkü ona yardım edebilecek tek devlet Türkiye. Ama Türkiye'de öyle bir yardım etmek zorunda ki bizim de etrafımız çepeçevre sarılmış vaziyette. Gazze'ye doğru elimizi uzatmaya kalktığımız anda farklı cephelerden üzerimize saldırmaya başlayacaklar. Onun için sizlere diyorum ki herkes şu anda lay lay lom yaşıyor. Sanki hiçbir şey yokmuş gibi hunharca tüketim devam ediyor. Bir adım sonrasını görmeyen maalesef ki çok insanımız var.
Sanki bu olaylar durup frenlenebileceğini tahmin ediyorlar. Böyle bir şey asla olmayacak. Size en başından beri söyledim. O malum devleti durdurabilecek tek güç Türkiye'dir ve Türkiye savaşın içine girdiği anda Anadolu tehlikeye girmeye başlayacak. Bize ilk saldıracak devlet Rusya ile Yunanistan olacak. Ardından Suudi Arabistan. Çünkü Türk'ün savaşma gücünü hepsi biliyor. Kesinlikle bir cepheden bize saldırmaları mümkün dahi değil. Onun için önümüzdeki günler inanılmaz derecede kritik günler. Haniye'nin üstüne basa basa vurgulaması ve görüşmeden hemen sonra bu cümleleri kurması artık büyük finalin kapıya dayandığını da gösteriyor. Allah devletimize, milletimize yardım etsin ve herkes önüne şapkayı koyup bir kez daha söylediklerimi düşünsün diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.